Unutma, il, ilçe, Müdafaa Hukuk Cemiyeti, milli kelimelerini görüyorsan büyük çoğunlukla yararlı cemiyettir. İzmir'i Yunanların işgalinden kurtarmaya çalıştılar. Bu hangi yararlı cemiyettir? İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye. İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti'nin devamı niteliğindedir. Bu hangi cemiyettir? Reddi İlhak. Trabzon'da Pontus Rum Devleti'ni kurması, kurmayı engellediler. Bu hangi yararlı cemiyettir? Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Doğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devleti kurulmasına engel oldular. Bu hangi yararlı cemiyettir? Şark Vilayeti Cemiyeti. Doğu Trakya'yı Yunan işgalinden korumak amacıyla Cafer Tayyar Paşa kurdu. Trakya Paşaeli. Çıkardıkları gazeteler Ahali ve Yeni Edirne. Bölgedeki Fransız ve Ermeni işgalini sona erdirmek istediler. Adana ve çevresinde kuruldular. Bu hangi yararlı cemiyettir? Kilikyalılar. Sivas'ta Melek Reşit Hanım tarafından Mustafa Kemal'in isteğiyle kuruldular. Bu hangi cemiyettir? Anadolu Kadınları Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Milli mücadeleyi basın ve yayın olarak destekledi. Doktor Esat Işık yayınladığı raporunda ilk defa Kuvayi Milliye'den bahsetti. Milli Kongre. İstihbarat faaliyetlerinde bulundular. Anadolu'ya silah sevkiyatı yaptılar ve İtilaf Devletleri'nin depolarını patlattılar. Gizli Karakol. Gizli Karakol ile benzer faaliyeti sürdürdü. Mim Mim grubu. Yararlı cemiyetler hangi kongrede birleşerek Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti ismini almıştır? Sivas Kongresi. Mondros sonrası Anadolu'ya bir uçaktan bakıldığında her yerde yer yer yanan ışıklar vardır. Bunlar ışıldayan çoban ateşidir. Bu ateşleri birleştiren Mustafa Kemal'in meşalesidir sözü kime aittir? Fevzi Çakmak. Megale İdea'yı gerçekleştirmek istediler ve eski adı Filiki Eterya'dır. Bu hangi zararlı cemiyettir? Etniki Eterya.
En etkilisidir. Megali İdea'yı amaçladılar. Kardos Cemiyeti, Patrikhane gibi yerlere destek verdiler. Mavri Mira. Trabzon ve Samsun bölgesini içine alan bir Pontus Rum devleti kurmaya çalıştılar. Bu hangi zararlı cemiyettir? Pontus Rum Cemiyeti. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmayı amaçladılar. Bu hangi zararlı cemiyettir? Hınçak ve Taşnak. Yahudi merkezli bir cemiyettir. Amaçları Kudüs merkezli bir İsrail devleti kurmaktır. Macabi. Kurtuluşun A B D himayesinde olduğunu düşünüyorlardı. Bu hangi zararlı cemiyettir? Wilson prensipleri. Kurtuluşun İngiliz himayesinde olduğunu düşünüyorlardı. Bu hangi zararlı cemiyettir? İngiliz muhipleri. Kurtuluşun Osmanlı Padişahı'ndan gelen emirlerde olduğunu düşünüyorlardı. Sulh Selameti Osmani. Sulh Selameti Osmaniye ile aynı amaçları ilerletmektedir. Teali İslam. İttihatçıların karşıtı olarak kurulmuş bir siyasi partidir. Mustafa Kemal'i İttihatçı olarak kabul ettiklerinden milli mücadeleyi reddettiler. Hürriyet ve İtilaf. Güneydoğu Anadolu'da bir Kürt devleti kurmak istediler. Kürt Teali. Kaçak Osmanlı asker ve subaylarının oluşturduğu bir cemiyettir. Askeri Nigehban. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.